Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Elhamdü, el-erdu, el-kitabu, el-gaybu, el-Kur'anu, el-fasikine, el-cahiline, el-alemine, el-kafirine, el-muslihune, el-khasirune, el-müflihune, el-müstakime, el-mağdubi.
Dinü.
Evet.
Er-Rahmanü.
Evet.
El-Rahime.
Evet. Es-sirada. İrem.
Efendim hocam.
Evet, Heh.
Es-Sırad. El-Müslihati.
El-dalaletu.
Et-Delaletü.
Evet.
En-Nasü.
Evet.
El-Müslihine.
El-zalimune.
El-Zalimune.
Evet.
Es-Salalete.
Es-samedu.
Es-Samedü.
Evet.
El-Littinü.
Et-tinu.
Ettinü.
Evet.
El-Şeydanü.
Eşşeytanu.
Eşşeydanü.
Evet.
Livet Ettevvabü.
Evet.
Esselamü.
Evet.
El-Salaletü.
Es-salihati.
Es-Salati.
Evet.
El-Resulü.
Ağzına sağlık. Duygu Hanım hoş geldiniz.
Selamünaleyküm hocam. İyi yayınlar.
Aleykümselam. Sağ ol, teşekkürler bacım. Okuyabilir misin?
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdü.
Evet.
El ardu.
Evet.
El kitabü.
Evet. Çok güzel.
El gaybü.
Gaybı. Gaybı.
El gaybü.
Değil. R. Ağrının R'si. Gaybı.
El gaybü. Hocam ben onları fazla çıkartamıyorum gayın harfini.
Evet. İşte onları biraz.
El Kur'anü.
Evet.
El fasikine.
Evet.
El cahiline.
Evet.
El alemine.
Çok güzel.
Lel kafirine. El kafirine.
El Evet.
El müslihune.
Evet.
El hasirune.
Çok güzel.
El müflihune.
Çok güzel.
El müstakime.
Evet.
El ma'dubi. Ma'dubi.
Evet.
Ma'dubi.
Evet.
Eddinu.
Çok güzel.
Er-Rahmanü. Er-Rahmani.
Evet.
Er-Rahime. Es-Sirada.
Rahi.
Er-Rahimi.
Evet.
Er-Rahimi. Es-Sirada.
Evet.
Eddalaletü.
Et-dalaletu.
Eddalaletü.
Evet.
Ennâsü.
Evet.
Ez-zalimûne.
Evet.
Es-samedü. Es-samedü.
Es-samedu.
Ettînü.
Evet.
Ettînü. Eşşeytanü.
Evet.
Ettevvâbü.
Evet.
Es-selamü.
Evet.
Es-salihati.
Evet.
Er-Rasulü.
Çok güzel. Arka sayfayı da okuyalım mı?
Okuyalım kimse yokken hocam. Kalü. Kalü.
Kalu.
Kamü.
Evet.
Secedü.
Evet. Kamuyu atla.
Keferu.
Şurayı bir de oku.
Kamü.
Evet.
Keferu.
Evet.
Amenü.
Evet.
Aminu. Amilü.
Amilu. Amilu.
Emilü.
Evet.
Emilü. Kânü.
Evet.
Halev.
Evet.
Halev.
Halev. Halev. Halev.
Halev.
Evet.
Halev.
Meşe, meşev, meşev, de'av, de'av, seve, seve, sev.
Evet. Evet.
Ay bir saniye hocam.
Tevasav.
Teve, teve, sev.
Evet.
A, afev, afe, afev.
Evet.
Vüs, ves, ve, vescüdü, ve'büdü,
Evet. Evet.
vef'alü, verkeb'ü,
Evet. Evet.
Rabbil alemin.
Evet.
Zelikel like dur hocam bir saniye. Zelikel liketebü.
Zâlikel kitabu.
Ay ben niye okuyamadım orayı? Zelikel kitabü bil gaybi gayril ma'dubi
Evet. Evet. Evet.
yevmiddin.
Evet.
İhdinas sırada
Evet.
minen nasirin minen neştain.
Ne?
Bir saniye hocam.
Bir daha.
Mineşşeytani
Evet.
minen nasi ma fis semavati
Evet. Evet.
ve ma fil ard fettekun nara.
Ağzına sağlık. Duygu abla sen Kur'an kursuna gittin mi?
Yok.
Biraz güzel okuman da bir galara da çalışsan çok süper olacak.
Ben hocam kendi kendime buralarda öğrendim. Şimdi Kur'an'a geçtim. Kur'an'da okuyorum bazen hocalarda.
Ya akşam saat bu saatte normalde dersimiz yok. Sabah saat 10'da var. 13.30'da var. 17'de var. Bir de akşam Kur'an-ı Kerim dersi var. O da 22'de. Bugün öğleden sonra Cuma'dan dolayı giremediğimiz için şimdi açtım. 17'de yine Elif cüzü var.
Evet hocam.
Akşam 10'da da Kur'an-ı Kerim var.
Rast gelirsem girerim hocam. İşte bakıyorum açık oluyor bazen.
İnşallah. İnşallah ablam. Beklerim.
Tamam hocam. Teşekkür ederim hocam. Sağ olun.
Sağ olasın. Sabriye Hanım okuyabilir misin?
Bismillahirrahmanirrahim. Galü,
Evet.
gamü,
Evet.
secedü,
Evet.
keferu,
Evet.
Amenü.
Evet.
Amilü.
Amilu.
Emelu.
Evet.
Kanu.
Evet.
Halu.
Halev.
Ha, hala hocam, pardon. <laughs> Doğru. Meşhev.
Evet.
De'av.
Evet.
Tevasav.
Evet.
Efer. Efer.
Afev.
Efev. Efev. Evet. Vescudu.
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 Evet.
Ve budu. Dum.
Evet.
Vef. Alu.
Evet.
Vef'alu. Ver. Ke'u.
Evet.
Rabbil alemin. Zalikel kitabü.
Evet.
Bil gaybi.
Evet.
Gayril mevzubi.
Evet.
Yevmiddini. Yevmiddini.
Evet.
İhti. İhti. Nesirrada.
Evet.
Mine. Sirin. Sirin. Sirine.
Minen nasirine.
Sin. Minen nasirine, pardon hocam. Mineşşeytani.
Evet.
Mineşşeytani. Minen nasi. Odaklanamıyorum hemen. Ma fis semavati ve ma fil ardı ve vettekûn nara.
Bu sayfayı da okuyabilir misin?
Tamam. Ve Allahu
Evet.
vellahu minallahi minallah Rab Rasulullahi
Evet. Evet. Evet.
billahi lillahi min indillahi in min ayatillahi Na, Nun, Nun, Kaf, Ale, Aleme,
Nun, Elif, Lam, Mim,
Ay, Elif, Lam, Mim. Doğru. Elif, Lam, Ra, Ra, Yasin, Ha, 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 Mem,
Hamim.
Ha, Mim. Doğru. Elif, Lam, Mim, Sad.
Evet.
Sad. Ha, Ha, Mim, A, Ayın.
Ayn,
Ne?
Ayn,
Ayın. Sad, Ga, Sad, Gaf.
Sin, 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 Kaf, Ayn, Ayn, Sin, Kaf.
Efendim hocam? Ay, tamam hocam, tekrar okuyayım. Ha, mim, a, el, ay, ayın, sin, kaf, ya eyyühe, kemme amene, bime unzile, sevaun, mines semai, ca'e, velezzaline, veledalline, ve
Tubu,
tunu
Tubu,
ilallahi, ulaike ve ma ane,
Ena,
ve ma ana,
Ena, Ena.
ene, yuraune,
Evet.
teşşaune.
Ağzına sağlık Sabriye Hanım. Bugün burada kapatalım olur mu?
Tamam.
İkindi namazı vakti geldi. Zaten Elif Cüz'ün de şeyi bitti. Bir daha baştan tekrar vuracağız akşam. İki şeyde beşte.
Efendim?
Şey bitti Elif Cüz'ü, bir daha başa döneceğiz. Saat 5'te inşallah açar devam ederiz.
Hocam burayı okurken çok zorlandım. Ben orayı böyle SS alabilir miyim? Bir iki sayfasını. Bir sefer böyle.
Tam şey yap. Tamam, olur, şey yaparız. Bak bir de sen şey demiştin ya, bak şu elif cüzü, tamam.
Tamam hocam.
Haydi Allah'ım.
Bundan aldırırım zaten.
Tamam. Cece en yakın camiye gidin, camide vardır, verirler.
Ha, yok hani alabiliriz de camide var mı bilmiyorum da işte.
Camide vardır, camide vardır.
Vardır tabii çok.
Ha, camide vardır, müftülükte de vardır.
He.
Tamam. Haydi Allah.
Hocam ben aldım, değişik almışım.
Ha, o şeyler diğerlerinden, gri olandan.
Aha, gri olandan. Onu da zaten vermişler bizden hediye olsun diye. Ama aldırırım bundan. Bunun yeşili de güzel.
Tamam, sıkıntı yok.
Aynen.
Ve şu an bu var bende. Bir de gri olandan var da o nerede bilmiyorum.
Hmm. Evet.
Tamam. Hadi görüşürüz.
Oldu hocam, sağ olun, var olun.
Allah'a emanet.